İşte Analiz programı olarak Manisa'da Sandal Beldesi Hayırlı İşler Derneği'ne konuk olduk ve yanımızda Ahmet Bey var. Ahmet Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
sıfır yedi sıfır üç bin dokuz yüz yetmiş altı Manisa Kula doğumluyum. Eğitimimi Sandal İlköğretim Cumhuriyet Okulu'nda, ilkokul burada tamamladım. Ortaokulumu ve liseyi Kula Hacı Ömer İmam Hatip Okulu'nda okudum. İş hayatına atıldım. Dışarılarda iş kurdum. Sonra döndüm geriye. Şimdi burada iki işletmem, bir taşımacılık yapan bir arabam, aracım var. Halihazırda hem dernek başkanlığı hem de Sandal Mahalle Muhtarlığı'na devam etmekteyim.
Derneğinizin kuruluş hikayesini anlatır mısınız?
Derneğimiz bin dokuz yüz seksen yedi yılında kurulmuş. Bu tarihe kadar pek çalışma yapılamamış. Yapılamamış derken çok böyle kısır şeylerle uğraşmışlar. Sadece camiden ibaret. Yani Hayır İşleri Derneği benim derneğimin ismi. Sadece cami yapımında, tadilatında işlev görmüş. Tabii biz başa gelir gelmez biraz daha geliştirdik. Ufkumuzu genişlettik. Halihazırda projelerimiz devam ediyor. Yaptığımız işler de var çok şükür. Böyle gidiyor.
Yapmış olduğunuz çalışmalar nelerdir?
Gelir gelmez yaklaşık yirmi bir tane güvenlik kamerası mahallemizin çevresine taktık. Şu anda güvenli bir şekilde mahallemiz bir sıkıntı olmuyor. Traktör aldık, zirai aletler aldık, vatandaşımızın hizmetine sunduk. Mahallemizdeki gariban aileleri tespit edip bunları işte gıda yardımı, giysi, ayakkabı, bazen de tabii sağlık yardımlarında gücümüzün yettiğince yardım etmeye çalışıyoruz. Tabii bu sadece bizim derneğimiz Sandal'a has değil, dışarıya da belirli zamanlarda tespit ettiğimiz insanlara da yardımda bulunmaya çalışıyoruz. Şimdi projesi devam eden mezarlığımıza iki yüz yetmiş metrekare kapalı alan, bay bayan tuvalet ve iki tane, iki adet de şadırvan inşaatımız devam etmekte. Yaklaşık yüz bin liraya civarında bir bütçe ayırdık oraya. Çok şükür niyetimiz halis olunca işlerimizde ayağımıza bir şey takılmadan devam ediyoruz inşallah.
İleriye yönelik hedefleriniz nelerdir?
Derneğim adına ve muhtarlığımızca ortaklaşa, yani ikisi de yazan dernek başkanı da muhtar da ben olduğum için Sayın Kula Kaymakamım çok büyük destekler oldu bana. Onunla istişare ederek buradaki kurumlarla belli başlı projeler geliştirdik. Özellikle ilçe tarımla alakalı. İleriki yıllarda inşallah yani mahallemizin ufku da çevresi de değişecek. Bu projeler şu anda yapım aşamasında olduğu için pek detaya giremiyorum, sıkıntı olmasın diye, ama çok iyi şehirler Sandal'ı bekliyor.
Yaşamış olduğunuz sıkıntılar nelerdir ve sakalınızın uzun olmasının bu sıkıntılarla bir bağı var mı?
iki bin on dörtte Büyükşehir'e geçtik. Burası belde belediyesiydi. Her olanağımız vardı. Her hiçbir sıkıntımız da yoktu. Büyükşehir'e geçince bizim elimizdeki olanakların çoğu gitti. Ve şu anda bizim altyapımız çok kötü ve eski. Suyumuz yetersiz. Özellikle yaz aylarında ben su sıkıntısı çekiyorum. Kot farkı olan, yüksek olan yerlerde ben su taşıyamıyorum. Yani su basamıyorum. Birkaç kendi derneğim adına iki sondaj çalışmam oldu. Ama mufa-, muvaffak olamadık. Zemin sıkıntısından dolayı. Maske su çalışması yaptı. İki tane de onlar yaptı. Onlar da çıkaramadı. Tabii ben bu süreçte maskeyle bir polemik yaşamaya başladık. Ben sakalımı su ve altyapım bitene kadar kesmeme kararı aldım. Protesto kararı aldım daha doğrusu. Ve yaklaşık dokuz aydır da sakalımı kesmiyorum. Bir nevi protesto bu.
Son olarak neler söylemek istersiniz?
Ankara asfaltı üzerinde Kula'ya yedi kilometre uzaklıkta nezih bir yol üzerinde bir mahalleyiz biz. Jeopark bölgemiz, Divrit Yanardağ'ımız var. Gezilmeye, görülmeye değer bir yer. Buraya misafirlerimiz iş stresini, hayatın stresini atmak için çok uygun yerlerimiz var. Gezip görülecek yerlerimiz var. İnsanlarımız sıcakkanlıdır, misafirperverdir. Organik ürünlerimizden almak isteyen, ne bileyim bizimle tanışmak isteyen herkesi bekleriz. Son olarak beni ve şahsıma ve mahalleme büyük destekleri olan, her zaman desteğini esirgemeyen Sayın Kula Kaymakamım Kemal Duru Bey'e buradan sizleri aracılığıyla çok teşekkür ediyorum. Kurum amirlerime, Sayın Kaymakamıma hepsine çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.